Dünyada sadece Türkiye'de söylendiğinde anlamlı olan bir cümleyle başlıyoruz. Dolar çok ucuz. Hatta sudan ucuz. Ondan daha ucuz bir ürün daha var. O da altın. Bu söylediklerimi dünyada Türkiye dışında herhangi bir coğrafyada söylerseniz ya gülerler ya döverler sizi. Ama maalesef çok enteresan bir şekilde gerçek bu. Şu anda dünyanın diğer yerlerinde, yani bizim bulunduğumuz modül dışındaki ana modülde dolar aklınıza gelebilecek her şeye göre pahalı. Euro'ya göre pahalı, petrole göre pahalı, altına göre pahalı, e, endekslere göre pahalı, suya göre pahalı ya da aklınıza ne geliyorsa işte. Ama Türkiye'de durum tam tersi. İlginç gelen kısım şu olabilir. Aynı günlerde dolar T L'nin sürekli rekorlar tazelediği haberlerini duyuyoruz. Çünkü hafifçe gevşetilmiş, baskılanmaya devam eden ama hafifçe gevşetilmiş bir dolar T L kuru yaşıyoruz biz burada. Baskılanması nedeniyle de dünyanın geri kalanında olduğundan tamamen farklı şekilde Türkiye'de dolar çok ucuz durumda. Bugün doları, altını, endeksleri ve bugün açıklanan enflasyonu konuşacağız. Videonun sonuna da çok önemli birkaç e, bilgilendirme mi diyeyim, uyarı mı diyeyim, artık e, siz nasıl algılamak isterseniz birkaç önemli husustan bahsedeceğiz. Bugün çok güzel bir gün. Neden? Çünkü kırk ayın çarşambası belki de bugüne denk geldi. Enflasyon oranı açıklandı. Aynı şekilde dolar endeksinin tarihi zirvelere çok yakın olduğu, e, belki de işte insanları çok korkutan, F E D tarafından gelen açıklamalarla daha nereye kadar gidecek diye korkutan, yaklaşık işte son baktığımda yüz yediye yakın bir noktadaydı dolar endeksi. E, buna karşılık da işte euro doların bir sıfır beşin altında gittiği, bir sıfır beşe çok yakın ve altında gittiği dönemde e, tabii ki diğer tüm para birimlerine karşı dolar çok değerliyken Türk lirasına karşı dolar aynı değeri görmüyor. Aslında şöyle olması gerekiyordu. Bugün açıklanan enflasyon rakamına da baktığınızda yıllıkta yüzde altmışa geldik. Bu tabii TÜİK verisine göre. Direkt konuşalım. Bu aralar Ekonomist Çoban çünkü biraz yürek yemiş gibi konuşuyor. Özellikle geçtiğimiz gün e, yayınladığımız mülteci videosu. Daha doğrusu insanların tepkileriyle şuraya evrilteyim o mülteci kelimesini. Sığınmacı ya da göçmen videosu. Özellikle sevgili Ümit Özdağ'ın da Twitter'da bunu paylaşmasıyla işte biraz daha ön plana çıkmış ve insanlar da hani çoban yürek mi yedi? Ekonomist Çoban sanki yürek yemiş gibi videolarına devam ediyor. Ben hem teşekkür edeyim Sayın Ümit Özdağ e, bu videoya gösterdiği teveccüh, takip ettiği ve paylaştığı, yayınladığı için teşekkür edeyim.
Ee, biraz da gurur duydum bundan. Neden? Çünkü aslında ideolojik olarak Ümit Özdağ'la çok farklı yerlerdeyiz. Yani o bu taraftaysa ben bu taraftayım gibi bir ideoloji farkına rağmen oraya da ulaşabiliyor olmak, oranın da takdirini görebiliyor olmak ne kadar objektif ya da doğru yolda olduğumu gösteren bir durum. Tekrar kendisine teşekkür edip konumuza devam edelim. Enflasyon yüzde altmış geldi. İnanıyor musunuz? İnanıyor musun Ulrich?
Ee, maalesef. Ben her zaman hissedenine bakıyorum.
Tamam. Şimdi e, takipçilere de sana da sorayım. Enflasyon gerçekte kaçtır? Net konuşacağım ben bugün.
Yani rakam olarak söyleyemem de üç üç haneli kesin üç üç hanelidendir.
Üç haneli olduğu kesin. Üç hanelinin neresindedir? Hızlıca.
yüz elli.
Yok, o kadar değildir. Muhtemelen yüz yirmi yüz otuz. ENAG da yüz otuz açıklamış. yüz elli de olabilir bu arada, değil diyemiyorum. Ama e, matematiksel olarak ENAG'a da biraz güveniyorum açıkçası. ENAG grubun e, takip etmeyenler varsa Twitter'dan takip etsinler, her ay TÜİK gibi açıklıyorlar onlar da elde ettiği verileri.
Bu arada enflasyon artık öyle bir durum oldu ki yani sen hanene aldığın ürüne göre belki de yüzde yetmiş. O aldığın özellikle kahvaltı ya da gıda <laughs> ürünleri ise belki de yüzde otuz, yüzde elli ya da yakıta daha çok para veriyorsan gibi herkesin aslında algısı biraz değişiyor.
Tabii ki mesela bu ay
Benim yüz elli, senin yüz otuz olabilir yani.
mesela öğrenciler okula başladı. Bu sene e, özür diliyorum, bu ay enflasyonun büyük kısmı e, eğitim harcamalarına gelen zamlardan oluştu. Bir kısmı e, alkole gelen zamlardan oluştu. Bir kısmı benzine, mazota, akaryakıta gelen zamlardan oluştu. Eğer e, bunlara uzaksanız, bu tüketime, mazota pek uzak olamazsınız ama işte alkole ya da çocuğunuz yoksa eğitime uzaksanız e, daha az etkilenmiş olabilirsiniz ama bunu genel çerçevede düşündüğünüzde yüzde yüz yirmi, yüzde yüz otuz civarı bir yıllık enflasyona sahibiz. Ve maalesef daha önce yıllardır söylediğim bir şey vardı. Her şey yalan, enflasyon gerçek. Çünkü bununla çok baş etmeye çalışacağız uyarılarını çok söylüyordum. E, şu anda onu yaşıyoruz ve zirvede değiliz. Yine tekrar edeyim, zirvede değiliz. Daha çok uğraşacağız enflasyonla. Enflasyona dolar, T L ve altın konuşurken niye geçtik? Çünkü aslında bizim bulunduğumuz ortamda, ortam nasıl? Yüksek bir enflasyon var. Faiz artırım sürecine girmişiz. Beklentinin de belki bir tık üstünde, gerçeğe çok uzak ama e, piyasada konuşulan beklentileri de e, bir tık karşılayan ve hatta üstüne çıkan yüzde otuz noktasına gelmiş bir faiz oranımız var. E, yani beklerdiniz ki böyle bir durumda piyasa yüzde altmış e, TÜİK verisine göre, e, ENAG ya da işte bizim kafamızdaki ya da gerçek enflasyona göre yüzde yüz yirmi, yüzde yüz otuz olduğu yerde politika faizi yüzde otuzsa doların dünyada da bu noktaya gelmişken bizde de belki ikiye üçe katlanmasını beklerdiniz ama gerçekleşmiyor. Ve cümleye, videoya ben Türkiye'de en ucuz şey dolardır diye başlıyorum. Yani öyle bir noktadayız ki neresinden tutsanız elinizde kalıyor.
Bunun üzerine tahmin yürütmeye, bunun üzerine hesap yapmaya, yatırım yapmaya ya da işte hayatınızı idame ettirmeye, birikimlerinizi kaybetmemeye, büyütmeyi, kazanmayı geçtim kaybetmemeye çalıştığınız yerde e, çok enteresan bir ekonomi iklimi oluştu Türkiye'de. Riskli varlıklar biraz daha ön planda, borsa gibi. En güvenilir varlık olarak düşüneceğiniz şey dolar. Güvenilir varlığı bu arada dolara güvendiğimiz için söylemiyoruz arkadaşlar. Yani piyasayı daha net şekilde fiyatlayabildiği için söylüyorum. Ya da altın, gram altın özellikle diye bekliyorsunuz ama işte bu iklim maalesef zorla baskılanan dolar fiyatı nedeniyle dolarda da altında da sizi enflasyona karşı koruyamıyor. Ha bu hep böyle gidecek mi? Asıl konu da bu. Bu böyle gitmeyecek. Şimdi dolar çok ucuz dedik. Altın daha da ucuz şu anda. Neden? Çünkü dolarla fiyatlanıyor altının ons fiyatı. Çarpılıyor dolarla, Türk lirası cinsinden gram fiyatı oluşuyor. Peki onza bakalım. Onzda da neredeyse benim için dip denebilecek bir yere geldik. Geçtiğimiz günlerde bir videoda şunu söylediğimi hatırlıyorum. Yıl sonunu iki bin doların üstünde iki bin yüz diyelim dedim. iki bin yüzde bitireceğini düşünüyorum demiştim. Hala onda iddialıyım. O fikrim değişmedi. Yine aynı videoda önümüzdeki günlerde bir çalkantı yaşanabilir ama ben iki binin üstüne iki bin yüze hatta iki bin üç yüze bile gidebileceğini düşünüyorum. İhtimali pay bırakma açısından iki bin yüz diyelim dedim. iki bin yüz iddiam, hatta daha üstü iddiam yıl sonuna kadar devam ediyor. Şimdi geldiğimiz nokta neredeyse bin sekiz yüze değdik gibi. Yani ons fiyatı da çok ucuz. Ee, çarpıldığı para birimi olan, referans para birimi olan dolar da çok ucuzken gram altın bence şu anda, özellikle şu anda büyük bir potansiyel vaat ediyor. Yatırım tavsiyesi değil ama e, kendi kişisel görüşüm ya da kendi yapacağım hareket bu yönde olacaktır. Buraya kadar söylediklerim sana bir şey ifade ediyor mu ya da sormak istediğin, yok abi orası öyle değildir dediğin bir kısım var mı?
Yani şey konusunda katılıyorum. Özellikle gram altında bedava almayanı dövüyorlar tarzında fiyatın düştüğünü.
Türk, Türkiye'de yaşıyorsan
Senle aynı senle aynı fikirdeyim. Ve ons için de öyle.
ons da çok geriye geldi. Biraz daha geriye gider mi? Asıl kafalardaki soru işareti bu. Özellikle ons altın yatırımcısı, işte kaldıraçlı işlem yapanlar daha da geriye gider mi? Ben pek sanmıyorum. Gitmez diyemiyorum ama pek sanmıyorum buradan daha da geriye salabileceklerini. Çünkü bayağı fırsat noktasına geldi. Ee, artık hani buradan toparlanır diye düşünüyorum. Şu, olaya da şöyle bakıyorum bu arada. Ben bu videoları Türkiye'de hane halkına yapıyorum. Hane halkına da hep şunu söylüyorum. Fiziksel altın alın, fiziksel altını tutun. Bunları size Günlük, haftalık, aylık, yıllık kazançlar vaat etsin diye söylemiyorum. Fiziksel söylememin sebebi e, fiziksel alın, altın çok uçacak, altın siz fiziksel alırsanız değerlenecek manasında değil. Fiziksel altını alın, e, bir gün, yakında bir gün muhtemelen diyeceksiniz ki şimdi anlıyoruz neden Ekonomist Çoban fiziksel dedi. Yani fiziksel dememin sebebi, fiziksel altın dememin sebebi yatırım yapın, fiziksel altın alın, önümüzdeki altı ayda çok para kazanacaksınız maksatlı değil. Önümüzdeki altı ayda çok para kazanmak istiyorsanız gidin daha riskli varlıklarda, işte borsada, kriptolarda ya da işte forex'te değerlendirmeye çalışın. Ya kazanın ya da kaybedin. Kazanırsanız mutlu olursunuz, iyi ki yapmışım dersiniz. Kaybederseniz de birikimlerinizden olursunuz. Ben hane halkına sesleniyorum. Fizikseli söylememin sebebi de kısa vade ya da orta vadede gelir ya da kazanç vaat ettiği için değil. Bunu da dört yıldır çeşitli şekillerle bazen üstü kapalı, bazen üstü açık şekilde anlatıyorum. Anlayacağınız, anlayanların anladığını düşünüyorum. Anlamayanların da anlayacağı noktaya çok yakın olduğumuzu düşünüyorum. Yakında anlarsınız fiziksel altına tükaka diyenler. Bir önemli nokta, bir önemli uyarı da endeksler. Endeksler zirvede geziyor. Türkiye için de aynısı söylenebilir. Zirvede geziyor derken son dönemde değer, bayağı değer kaybettiler ama son on günde, özellikle on beş günde ben hala endekslerin değerinin yüksek olduğunu düşünüyorum ve bu gidişat e, endekslerin değerinden ya da işte faiz artırımı vesaire gibi konulardan bağımsız olarak e, önümüzde bir tehlike olduğunu düşünüyorum. on on beş güne kadar kokusu çıkar. Ekim ayında muhtemelen bunu yaşayacağız. E, endeksler için uyarayım. Altının e, endeksler için bak bu konuyu üstü açık söyleyemiyorum işte.
Evet, biraz kapalı konuşuyorsun.
Yani çalkantılı günlere hazır olmamız gerektiğini düşünüyorum. İnşallah yanılıyorumdur. Genellikle bu tarz durumlarda yanılmıyorum. Zamanı bazen e, beklentimden daha ötelenmiş olarak gelebiliyor ama e, genellikle yanılmıyorum. E, bir dikkatli olun. Bir kendinize çeki düzen verin derim eğer riskli varlıklarda, kriptolarda işlem yapıyorsanız, kripto piyasaları da aynı şekilde endekslerle birlikte e, hatta nakit olmayan her şey, altın bile ilk etapta bundan bir darbe alabilir.
Şu anda Olrich diyor, dudağını büzüyor merakla.
Efekt veremedim.
Yani bakacağız ve göreceğiz. Çok uzak değil ya. Sormayın bu arada hocam nedir, hocam nedir diye. Ee, bir on beş yirmi gün bekleyelim. Bir şey olursa odur, olmazsa bilememişimdir diyelim.
Fiziki altın diyorsun. Yani imkanı olan saklama koşulları olsa e, çuval çuval buğday ya da koli koli et vesaire, sütlü, gıdaydı vesaire saklayın, yatırımınızı ona yapın da der miydin?
Derdim.
Saklama koşullarından ve şeyden dolayı fiziki altın diyorsun.
Ben, ben bunu bugün tabii tabii.
Aslında fiziki altına aşkından dolayı değil. Şart
Fiziki altın, evet. Tek cümleye özetleyeyim mi? Fiziki altın size para kazandıracak olan şey değil. Fiziki altın sizi hayatta tutacak şey olarak bakıyorum ben. O yüzden fiziki altın diyorum.
her yerde geçerli, alım gücü olan.
Tamam. Çok detayına girmiyorum. Daha ne diyeyim abi? Fiziki altın size para kazandıracak değil, sizi hayatta tutacak olan şey dedim bu cümle.
Biraz açmaya çalışıyorum.
Açmaya gerek yok. Açarsan bu sefer defteri açmak zorunda kalacağız. O defteri ben dört senedir gerek Mustafa Yılmaz kanalında gerek Fark Edenler T V'de, ki eğer abone değilseniz abone olun. Fark Edenler T V'de çok enteresan şeyler yapmaya başladım. Kurt ve köpek videosunu özellikle izlemediyseniz şuraya ekleyeyim. İzleyin. Ee, çok önemli edinimler, kazanımlar toplayacağınıza eminim. Fark edenlerden olmak için o kanalda abone olup destek atarsanız sevinirim. Bu videoda burada bitsin mi? Var mı soracağım bir şey?
Yok, şu anlık bu kadar. on beş dakikaya geldik.
Hepinize teşekkür ediyorum. Söz verdiğimiz gibi saat on dokuz otuz videoları inşallah bu hızla, bu tempoyla devam edecek. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.